Bugün sizlerle birlikte bir maç yapacağız. Sadece bir maç. Çünkü zamanım yetmiyor bu videoları çekmeye. Çoğu zamandır video çekmiyorum. Bir tane video çektim bugün. Hatta iki tane, bu ikinci olacak. Lütfen abone olun kanala. Hedefim yüz abone. yüz abone olduktan sonra kolay her şey. Şu anda yetmiş aboneye tek bir abone kaldı. Bu arada en son abone olanlara abone oluyorum. Bunu da bir size bildireyim. Bana en son abone olan kişilere abone oluyorum. Lütfen abone olun. Lütfen. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Çok iyi bir adam geldi. Biz de biraz iyiyiz ama çok biraz. Onun şey her şeyi daha iyi bizden. En azından atakta berabereyiz. İşte bizim takımımız ve onun takımı. Bu arada yüz dokuz Mbappe çıkardım. Onda video çekmedim. Bunu bilmeden çıkardım. Dandik paket açıyordum. Mbappe çıktı. Şaka yaptım tabii ki. Dandik paketten yüz dokuz Mbappe çıkmaz. Çıkma ihtimali yüzde sıfır nokta sıfır iki. Bunu bilin. Bum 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 bum. Yani kafadan salladım onu. McTominay. Şimdi Kite. Kite McTominay. Gullit'ten sert müdahale. Hakem taş diyor. Di Marco. Rivaldo. Rivaldo bıraktı. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario sıyrıldı. Mkhitaryan, Joao Neves. Arnau Martinez şimdi Rivaldo, Arnau Martinez de kaldı. Joao Neves. Kite. Şimdi Mbappe. Mbappe'nin pası Brent'e. Şimdi McTominay. Harika bir pas. Offside da olabilir. Schmeichel. Gullit. Di Lorenzo. Şimdi Luis Figo. Rivaldo. Mkhitaryan. Mkhitaryan gitti. Mkhitaryan yaptı ortayı. Rivaldo son anda Brent. Mbappe. Eden Hazard. Mbappe. Eden Hazard. Şimdi Mbappe Bastoni'ye. Schweinsteiger. Luis Figo. Figo. Şimdi McTominay aldı topu, hakem faul verdi. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Biraz. Di Lorenzo.
Alderweireld vurdu kafayı şimdi. Gullit yaptı ortayı. Hummels. Hummels topu uzaklaştırdı. Mbappe'ye doğru Bastoni vurdu kafayı. Şimdi Kompany. Di Lorenzo. Rivaldo. Çık çık. Mkhitaryan. Schwencher. Joao Neves Schwencher'da kaldı. Şimdi Di Marco. Rivaldo. Gullit. Şimdi Alderweireld, Luis Figo. Figo. Figo bıraktı Gullit'e. Gullit baktı kaleye Sergi Cardona. Alderweireld topu uzaklaştırdı. Mbappe'ye doğru Bastoni vurdu kafayı. Düzeltiyorum Kompany. Ve ilk yarıda sıfır sıfır eşitlik var sayın seyirciler. İlk yarı bitti arkadaşlar. Spikerliğim nasıl? Ronaldo Nazario ve ikinci yarı başladı. Mkhitaryan, Gullit. Eden Hazard topu aldı Gullit'ten. Şimdi Gullit aldı topu. Hakem faul verdi. Faul faul. Kime faul bu arada? Bana. Arkadaşlar internet çekmiyor. Şaka gibi internet çekmiyor. Tam geldi. Neden bunu bana yapıyorsun? İnternet, Türk Telekom, Mkhitaryan, Luis Figo, Ronaldo Nazario, Alderweireld. Şimdi Joao Neves. Joao Neves bıraktı Mbappe'ye. Oraya Bastoni. Faul. Faul yok mu? Evet faul. Joao Neves de oradan atarım ben. Yok yok uzakmış. Bir de McTominay niye vuruyor? Brent. Joao Neves. Sergi Cardona. Gullit. Hakan'ı alacağım az sonra oyuna. Topu alayım aman. Topu alacağım nereden belli bu arada benim. Adam bomboş kaldı. Ve gol yedik. Hakan Çalhanoğlu'nu oyuna almam lazım. Acil. Adam bomboş kaldı ama ya. Çok iyi geldiler. Ben ne yapayım? Mbappe. Brent. Şimdi Kuyt. Di Marco Kuyt. Kuyt ne yapıyor Kuyt? Ne yapıyor? Hakan girdi haydi. Di Marco. Rivaldo. Rivaldo getir. Ya. Hocam Rivaldo gel. Rivaldo. Golü bir kez daha mı yedik? Yeter artık. Mkhitaryan'dan da yedik. Mkhitaryan Ermenistanlı. Yuh. Mkhitaryan'dan da yedik. Mkhitaryan da attı. Ben ne yapayım artık? Arkadaşlar artık videomuz bu kadar mı olsun? Video her an kapanabilir. Benim suçum değil. Bu arada kapanırsa eğer videomuz bitti demek. Brent yerine Tadic diyor. Girdirsin artık, ne yaparsa yapsın oyun. Bana ne? Adamlar üç tane faul yaptı bana. Tadic girdi.
Mbappe'ye ortayı yaptım. İyi de Mbappe sen niye arkaya gidiyorsun? Hummels. Joao Neves, Ronaldo Nazario girdi araya. Rivaldo bıraktı Hummels. Figo'ya bir çalım şimdi. Tadic. Hakan Mkhitaryan. Gullit. Schwencher şimdi Tadic girdi araya. Dušan Tadic bıraktı Bastoni. Di Lorenzo. Gullit. Gullit sıyrıldı. Tadic. Tadic topu doğrudan içeri gönderdi. Gullit. Gullit. Gullit hala bekliyor. Şimdi bıraktı Kompany'ye. Şimdi Gullit ile. Gullit. Artık kaleciyi de çıkardım. Ne yaparsa Gullit. Maç bitti, iki sıfır yenildik arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Bay bay. Lütfen kanala abone olun. Son kanala abone olanlara da abone oluyorum. Bilginiz olsun. Hadi bay bay.